Asel bak. Ne aldım ben sana? Al bakalım. Mutlu oldun mu? Ha? Aa, neler varmış. Hadi bakalım. Bak içinde neler varmış. Bak bak bak. Ozmolar. Hii, neler varmış Asel? Hadi göster bakalım. Aa, o ne? Göster. Bu neymiş? Evet, bu yumurtaymış. Başka ne varmış göster. O neymiş? Çikolataymış. Başka ne varmış? Göster. Evet, bu neymiş? Şekermiş böyle. Ozmo'nun çikolatalı şekeri. Peki o neymiş? Aa, korneti dondurması mıymış? Çikolatalı dondurmasıymış. Başka ne varmış? Başka? Bu da aynısı kornetiymiş. Şöyle çocuklar. Başka? Evet. Aa. Ne yapıyorsun Asel? Kimi arıyorsun? Kediyi mi arıyorsun? Niye? Niye kedi arıyorsun?
Onu
Aa, hepsini kediye mi vereceksin? Hayır, gelmesin kedi. Hayır, arama sakın sakın. Aa, arada bak bak bak. Hii, aramış ya, inanmıyorum. Şimdi karton kedi gelecek. Sakın. Hadi kapat kapat, gelmedi. Kapat. Aa, inanmıyorum ya, aradı. Karton kediyi aradı ya. Niye arıyorsun şimdi, gelir. Aa, kedi geldi. İnanmıyorum. Asel, kedi geldi. Hepsini yiyecek, inanmıyorum. <laughs> Git git kedi. Ay korkarım. Git kedi, git git git. Karton kedi geldi. <laughs> Hayır, git git kedi, git git. Git, hayır, yeme yeme, git git. Asel hepsini yiyecek ya, sen niye aradın? Git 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 git. Aa, hepsini alıyor. İnanmıyorum, alma. Aa Asel, git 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 git. Aa, yedi hepsini. İnanmıyorum. Karton kedi hepsini yiyor. Hepsini aldı Asel'den. İnanmıyorum. Asel. Hayır. Git git kedi. Hepsini yiyecekmiş Asel. Git. Aa, kediye bak söylüyor. Hepsini yiyecek Asel. Çok korkuyorum. Aa, git git git. Asel gel, hepsini al. Al kaçalım, al. Al al kaçalım. Ay. Aa, bak. Kediye bak, kedi bizi hepsini ısıracak. Koş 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 koş. Gel saklanalım. Ay, kedi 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 kedi. Gelmesin. Koş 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 koş, sakla sakla. Odamıza saklayalım, hadi gel. Hadi gel gel. Bunu mu aldın Asel kediden? Arkadaşlar, kedi elimizdeki bütün abur cuburları aldı hepsini. Sadece bunu kurtarabildik ya biz. Değil mi Asel? Hadi gel otur da ye bakalım. Hadi gel otur ye. Hadi gel gel şuraya gel. Gel masada gel otur ye. Gel masada otur ye gel. Hadi gel masada otur da ye gel.
Hadi geç masaya. Aa, kedi hepsini aldı arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Erim sen niye arıyorsun kediyi telefonla? Hadi gel otur, bir tane şunu kurtarabildik. Aa, şöyle boncuklu yoğurdu kurtarabildik arkadaşlar. Sadece onu kurtardık. Hadi çık otur da ye. Gel gel. Yine gelir bak, sen kediyi arayıp duruyorsun ama o gelir elindeki hepsini alır yer. Tamam mı? Hadi gel otur da ye gel. Evet hadi gel otur da ye gel. Gel hadi gel. Sadece yoğurdu kurtarabildik biz. Hadi bakalım boncuklu şöyle yoğurdunu. Hadi ye bakalım. Aa, şunu da açamadık arkadaşlar ya. Dur bir açalım. Gelmeden ye de al kaşığını. Bu da boncukları. Hadi dökelim boncukları içine. Bu patlayan boncuklar mı acaba sen? Öyle mi? Patlayan boncuklar mı? Hadi gel şunu şöyle soyalım bir. Aa, sen kediyi niye arıyorsun ya? Hadi tamam, boncuklar içine atıyor musun? Atmıyor musun? Atmıyorsun. Tamam atma o zaman, onları öyle yersin. Değil mi sen? Tamam hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar.